Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda İstanbul Tuzla hava durumuna göz atacağız. Şu anda yağmurlu gözüküyor. Akşamüstü birazcık hava açacak gibi. Mesela yağış olarak baktığımızda akşam üzeri biraz hava açacak gibi gösteriyor. Daha sonradan tekrar yağmur bekleniyor. Özellikle pazartesi günü öğle saatlerinde yağmur bekleniyor. Pazar günü hava açık gösteriyor. Yani piknik planlarınız suya yatmış da olabilir, yatmamış da olabilir. Rüzgar oranına baktığımız zaman 6 ile 16 arasında bir oynak rüzgar görüyoruz. Çok büyük bir rüzgar değil, herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Salı, çarşamba, perşembe sıcaklık olarak baktığımızda ise 17 derecelere kadar, hatta 18'lere kadar çıktığını görebilirsiniz. Bu sıcaklık daha da fazla olabilir. Özellikle önümüzdeki hafta 24-25 dereceleri göreceği öngörülüyor. Şu andaki sıcaklık cumartesi olarak bakarsak maksimum 19'ları görmüş. Pazartesi olarak şuradan bakarsak da yine 20 civarına çıkacak. Geceleri serin, kesinlikle sıkı giyinmenizi tavsiye ediyorum. Kızın gülüşüne, kışın güneşine aldanmayın diyorum. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.